Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Küçük. Yeni açtığım bu kanalımda sizlere istediğiniz herhangi şeyleri yapacağım. Ama ne yazık ki siz yorumlara istediğiniz videoları yazmıyorsunuz. Daha doğrusu siz like atıp videoları izlemiyorsunuz. Bu yüzden ben bu durumdan rahatsız olmaya başladım. Ve bu yüzden yani istediğiniz video belki olmayabilir ama yorumlara istediğiniz videoyu yazarsanız ben de rahatlıkla onu çekebilirim. Kanalımda kendi isteğimle yapacağım bir şey var. Bu ise kanalımda mümkün olduğunca bir sürü short ve saat dokuzdan sonra veya dokuzda videolar gelecek. Çünkü telefon annemde oluyor ve bu yüzden video çekemiyorum. Annemde olduğu için annem iş yerinde oluyor ve o yüzden ondan geri alamıyorum. Annem bir şeye ihtiyacı olunca araması için falan. Ben Roblox bölgemin kıyafet kolları vermek istiyorum. Sizin de eğer istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Galiba şuradaydı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.